Start verildi ve Altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı. Dağınık bir çıkış oldu. Çıkışta bir numaralı Coincidence iki buçuk boy kadar geride kaldı. dört numaralı Metin Baba dört boy kadar koşuya gecikmeli başladı. Yine startta oyalanan bir diğer safkansa üç numaralı Ezben oldu. O da yine üç boy kadar çıkışta gecikti. Koşunun liderliğini iç kulvardan yaptığı ataklarla on numaralı Taranta Babu aldı. bir buçuk boy fark yaptı. Onun peşine İkinciliğe sokulan safkan ortadan yaptığı ataklarla bu metrelerde dokuz numaralı Rengi Sudem olurken Rengi Sudem'in yarım boy kadar dışına da on bir numaralı Zaza Amor Amor geldi. iki boy kadar geride. İç kulvara yakın izlediğim safkan dört numaralı Metin Baba'nın yanından şimdi iki numaralı Krokodil dördüncülüğe sarkıyor. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde de sekiz numaralı Baron Summer sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye yaklaşıyor. Koşunun liderliğini on numaralı Taranta Babu sürdürüyor. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikteki dokuz numaralı Rengi Sudem'in dışına altı numaralı Tahincioğlu gelirken ortadan sekiz numaralı Baron Summer atağa kalkıyor. Bariyer dibine doğru da Krokodil daldı. Son üç yüz metreyi de önde geçti on numaralı Zaza Amor Amor. Dış kulvardan altı numaralı Tahincioğlu etkili ataklar yaparak ikinciliğe sokulma çabasında yanındaki Krokodil'in iki buçuk boy kadar geride de bir numaralı Coincidence var ancak son yüz ellide de iki buçuk boy farkla on numaralı Taranta Babu önde, dışarıdan Krokodil, onun dışından Tahincioğlu geliyor. Son elli, on numaralı Taranta Babu önde ve on numaralı Taranta Babu kazanıyor. iki numaralı Krokodil ikinci oldu. altı numaralı Tahincioğlu üçüncü. sekiz numaralı Baron Summer'da dördüncü koşuyu on numaralı Taranta Babu Kadir Tokaçoğlu ile kazandı. yedi numaralı Altınsoy ile Eküri koştu.